Değerli arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Nahiv dersimizin on altıncısında birlikteyiz. Bugünkü dersimizde artık amiller bölümünün son kısmını beraber ele almış olacağız. altmış amilin en son maddesi, yani muzari fiili ref eden amili işlemek suretiyle altmışıncı amilimizi de görmüş olacağız. Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar, muzari fiili ref eden amil manevi bir amildir. Bu ne demek? Bunu ele almış olmamız gerekiyor. Bir alt başlığımız daha var. O da muzari fiil merfu iken bunun ref alametleri nelerdir? Veya nasb alameti veya cezm alameti nelerdir? Bu konuya da konumuzun hemen devamında bir miktar değinmiş olacağız. İkinci bir alt başlığımız bir miktar sarf dersiyle de aynı anda ilişkilidir. Bunu da hatırlatmış olalım. Gelin son kez altmış amilimizin neler olduğunu görelim. yüz avamili, altmış amil, otuz mamul, on amel yani irab olarak ayırmış idik. altmış amili tekrar hatırlıyoruz. İmam Birgivi rahmetullahi aleyh altmış amili önce iki maddeye ayırıyor. Bunlardan iki tanesi manevi amil, müpteda ve haberi refeden amil, bir de muzari fiili refeden amil diye başlıklar koymuş. Lafz-ı amiller toplam elli sekiz adet, bunlardan dokuzu kıyas amil iken kırk dokuzu ise semaya amildir. Önce kırk dokuz semaya amile bakalım. kırk dokuz semaya amil toplam beş kısımda ele alınır. Bunlardan harfi cerler, inne ve benzerleri ve bir de leyseye benzeyenler isimlerde amildir. İsimlerde amil olanlardan harfi cerler tek bir isimde amil iken inne ve benzerleri ile leyseye benzeyen harfler iki isim üzerinde amildir. Bunlar semaya amillerin ilk üç bölümünü teşkil ederler. Daha sonra dördüncü maddemiz muzari fiili nasbedenler, beşinci maddemizde muzari fiili cezmedenler. Nasbeden amiller dört, cezmeden amiller toplam on beş maddedir. Beraber sayalım. Sema amillerin birincisi harfi cerler yirmi tane. Ba, min, ila, an, ala, lam, fi, kaf, hatta, rubba, vavul kasem, ta'ul kasem, haşa, müz, müzü, hala, ada, levla, key, lealle. İnne ve benzerleri sekiz madde. İnne, enne, ke enne, lakinne, leyte, lealle. Bu ilk altısına biz fiile benzetilen harfler manasında hurufu müşebbehe bil fiil deriz. Sonunda yedinci ve sekizinci madde olarak istisna harfimiz illa ve bir de cinsin nefyeden la harfi var. Leyseye benzetilen harfler bunlar ma ve la, ancak la te'yi de eklemek gerektiğini söylemiş idik ve ilgili konuyu işlerken bunu da sizlerin dikkatini arz etmiş idik. Muzari fiili nasbeden amiller dört madde, enlen, key, izen. Muzari fiili cezmeden amiller toplam on beş madde. Bunlardan ilk dördü tek bir muzari fiili cezmederler. Lem, lemma, lamul emr ve la linnehyi veya diğer adıyla la ennahiye.
Muzari fiili cezmeden amiller semai amillerin beşinci kısmıdır ve bunlar toplam on beş maddedir. Bu on beş maddenin dördü tek muzari cezmeder iken diğer on biri iki muzari fiili cezmeder. İşte bu iki muzari fiili cezmeden amiller şunlar: İn, izma, idama, men, ma, mehma, enna, haythuma, eynema, meta, enna ve eyyün. Değerli arkadaşlar, semai amillerden sadece eyyün iki muzari cezmeden şart ismi olarak murebtir. Diğer kırk sekizi mebnidir. İki muzari cezmedenlerde in ve izma dahil olmak suretiyle toplam kırk semaya amil harf iken izamadan itibaren izama dahil olmak suretiyle diğer dokuz kelimemiz arkadaşlar isimdir. Son olarak kıyas amillere bakıyoruz. Kıyas amiller toplam dokuz madde. Bunlar birinci maddede ve en önemlisi mutlak fiil. Daha sonra şibih fiil olarak yani yardımcı fiil veya da fiile benzeyen amil diyebileceğimiz amiller devam ediyor. Bunlar ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, ismi tafdil, mastar, ismi muzaf, ismi mübhemi tam ve manayı fiil olarak sıralanıyor. Kıymetli arkadaşlar, işte amillerin en son maddesini ele alıyoruz bu dersimizde. Yani muzari fiili ref eden amil. Hatırlayalım, manevi amiller kaç taneydi? Manevi amiller iki taneydi. Bunlar müpteda ve haberi ref eden amil. Bir önceki konumuzda ele almış idik. Şimdi ise son olarak muzari fiili ref eden amili ele almış olacağız. Konuya başlarken hemen hatırlayalım genel bir kaidemiz. Arapçada aslında fiillerde üç temel siga bulunur. Yani üç temel kip bulunur. Bunlardan bir tanesi mazi fiil, geçmiş zamanı ifade eder. Muzari fiil, geniş zamanı, şimdiki zamanı veya gelecek zamanı ifade eder. Emir fiil de sözün söylendiği andan itibaren muhatabın yapmasını istediğimiz bir şeyi ifade eder. Kıymetli arkadaşlar, mazi geçmiş demek, muzari şimdiki zaman demek veya geniş zaman. Emir ise adı üzerinde emir, yani muhataptan bir şeyi talep etmek, bir şeyi yapmasını istemek anlamında kullanılır. Dolayısıyla mazi fiil geçmiş olduğu için hani geçen şey artık geri gelmez mantığında mazi fiil mebnidir. Emir fiil de mebnidir. Neden? Çünkü muhatabı bir şeyi yapmaya mecbur edersin. Ancak muzari fiil geniş zamanı içinde var. Şimdiki zamanı içinde barındırıyor ve gelecek zamanı da içinde barındıran bir kiptir. Bundan dolayı muzari fiil genel itibariyle kıymetli arkadaşlar murebtir. Yani mureb olması esastır. Mazi fiil kesinlikle mebni, emir fiil kesinlikle mebni iken muzari fiilin üç hali var. Bu üç halinden sadece biri mebni, diğer ikisi mureb. Yani asıl olan muzari fiilde mureb olmaktır diyeceğiz ve inşallah bu konumuzun sonunda da alametler bölümüne de, de değinmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, bu üç fiil sigasından mazi fiil ile emri hazır dediğimiz fiil kiplerinin mebni olduğunu lütfen unutmayalım. Örnek verelim. Ketebe fiilini ele aldık. Ketebe mazi fiil, yazdı. Olmuş bir eylemle uğraşamazsınız. Mebnidir, değişmez. Sen yaz, üktüb. Üktubu, siz yazın. Karşı taraftan bir şey istediğiniz için artık onun da zamanı, onun da efendim alanı ya da sahası bellidir. Bunun da mebni olması gerekir. Ancak yektubu gibi o yazıyor, Şimdiki zaman. O yazacak, gelecek zaman. O yazar, geniş zaman gibi birçok ihtimale açık olduğundan dolayı muzari fiilin muğrab olması esastır, temeldir kıymetli arkadaşlar. Peki muzari fiili ref eden amil, manevi amil derken neyi kastediyoruz? Gelin bunu birlikte alalım. Şimdi muzari fiil madem ki yansuru gibi, yakumu gibi, yestağfiru gibi sonu merfu ise o zaman bu merfuyu gerektiren, buna neden olan asıl unsur ya da amil veya etken nedir? Müpteda haberde ne demiş idik? Müpteda İptida makamını meşgul ettiği için merfudur. Haber de haber makamında bulunduğu ya da işgal ettiği için merfudur. Benzer bir şeyi burada söylüyoruz. Bunu anlamak çok daha kolay müpteda habere göre. Kıymetli arkadaşlar, muzari fiilin başında eğer len gibi sonunu nasbeden bir amil varsa muzari fiil len yekume gibi ne olur? Mansup olur. Burada len muzari fiilin amilidir, nasb amilidir. Eğer muzari fiilin başında lem gibi sonunu cezmeden bir amil varsa lem yekum ne oldu? Burada muzari fiilimiz meczum oldu. Peki cezmeden amil nedir? Tabii ki lem harfidir. İn yakum zeydun, eğer Zeyd ayağa kalkarsa, burada in ne yaptı? Muzari fiili, yani şart fiili dediğimiz muzari fiili cezmetti. Cezm alameti sondaki sükun, yani harekenin hasfidir. Ancak burada muzari fiili cezmeden amil lafzı bir amil olarak len veya lem veya da in gibi bir amildir. İşte muzari fiilin başında nasbeden bir amil yok ise, cezmeden bir amil yok ise bu durumda muzari fiilde asıl olan irab durumu ortaya çıkar ki o da merfu olmasıdır. Bir bakıma şudur: muzari fiili merfu yapan amil başında nasbeden veya cezmeden amilin olmayışıdır. Diğer taraftan demek ki asıl olan muzaride merfu olmaktır. Çünkü başında herhangi bir etken geldiği zaman muzari fiili ne olur? Mansup olur veya meczum olur. Başında herhangi bir etken bulunmadığı zaman muzari fiil aslına dönmüş olur. Kıymetli arkadaşlar, aslında bu nahiv felsefesi bakımından çok değerlidir. Yani isimlerde müpteda haberi de ele alalım, kelimelerde muzari fiil de ele alalım. Asıl olan şey merfu olmaktır. Başlarına herhangi bir amil geldiği zaman onların harekesine yön verirken o amiller olmadığı zaman ne yapar? Aslına rücu eder. Aslına geri döner. Yakumu Zeydun cümlesinde yakumu fiil, Zeydun fail. Peki burada yakumu niye merfudur? Cevap, başında nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır. Zeydun yakumu cümlesinde Zeyd müpteda, yakumu fiil ve faili olan hüve ile beraber mahallen merfu haber. Bu yakumu fiilinin lafzının merfu olmasını gerektiren şey nedir? Başında nasbeden veya cezmeden bir amilin olmayışıdır. İşte ister isim cümlesi olsun, Zeydun yakumu gibi, isterse yakumu Zeydun gibi fiil cümlesi olsun, hatta dünyanın neresinde olursa olsun bir muzari fiil merfu ise onun merfu olma nedeni veya onu ref eden amil kesinlikle nevasıp ve cevazından hali olması dediğimiz başında nasbeden veya cezmeden bir amilin olmayışıdır kıymetli arkadaşlar.
Lafz-ı amil elli sekiz adet idi malumunuzdur. Bunlar kıyas amiller veya semai amiller idi. Bunları ezbere biliyoruz. İşte bir muzari fiilin başında sonunu etki edebilecek bir amil varsa, nasbedenlerden veya cezmedenlerden varsa o fiil o amil nedeniyle mansuptur veya meczumdur. O fiili nasbeden amil başındaki nasb edatıdır, len yegume gibi, veya o fiili lem yekum gibi cezmeden amil başındaki o lem harfidir deriz. Dolayısıyla telaffuzda olduğu için len, lem gibi amiller veya in gibi amiller, bunlara biz lafz-ı amil diyoruz. Ancak bu amiller olmadığı zaman muzari fiil eski haline, asıl haline döner ve hemen ne olur? Merfu olur. Peki merfu yapan amil nedir? Manevi amildir. Yani başında nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır kıymetli arkadaşlar. Zeydun yakumu veya yakumu zeydun. Hocalarım buraya dikkat buyurun. Yakumu zeydun bir fiil cümlesidir. Neden? Fiille başlıyor. Zeydun yakumu bir isim cümlesidir. Neden? Çünkü isimle, merfu bir isimle başlıyor. Ancak hiç fark etmez. İster yakumu ile başlayın cümleye, isterseniz zeydun yakumu şeklinde haber makamında muzari fiili getirin. O fiili muzari ref eden amil manevi amildir. Yani başında nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır. Ancak şöyle dikkat buyurun. Zeydun yakumu gibi bir isim cümlesi görürseniz yakumu'nun iki türlü irabını yapmak durumundayız. Bir, başında nasbeden ve cezmeden bir amil olmadığı için merfudur. Manevi amil sebebiyle ref alameti dammedir. Bu yakumu fiilinin lafzının irabıdır. Bir de faili olan hüve ile beraber fiil cümlesi mahallen merfu olması vardır. İşte yakumuyu hüve failiyle beraber fiil cümlesi halinde alır. Manevi bir amil sebebiyle merfudur dersek işte o manevi amil bu defa haber makamında oluşudur. Çünkü fiili muzarinin lafzını merfu yapan amil manevi amil olup başında nasbeden ve cezmeden amilin olmayışıdır derken muzari fiili failiyle beraber, hüve failiyle beraber veya da zahiri bir isim olabilir bu. Zeydun yakumu ebuhu derseniz yakumu fiil olur, ebuhu fail olur. Yakumu ebuhu cümlesi mahallen merfu olmak suretiyle Zeyd'in haberi olur. Yakumu fiilini ref eden amil manevi amil, yani nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır başında. Ancak yakumu ebuhu cümlesini ref eden amil ise manevi amil olup bu defa başka bir amildir. Çünkü o artık cümledir. Cümleyi ref eden amil haber cümlesidir ve haberi ref eden amil neyse odur. Yani haber makamını işgal etmesidir. Kıymetli hocalarım, şimdi muzari fiili ref eden amil bölümünde artık son noktaya gelmek üzereyiz. Burada bazı örnekleri sizinle beraber paylaşalım. Mesela at-tullabu len yuhmilu vacibatihim ebeden. Öğrenciler ödevlerini asla ihmal etmeyecekler. Veya da lem yuhmilit tullabu vacibatihim Ebeden. Öğrenciler ödevlerini asla ihmal etmedi. Dikkat ederseniz et-tullabu birinci cümlede müpteda, len yuhmilu ile başlayan cümlenin tamamı, len yuhmilu vacibatihim ebeden kısmının tamamı fiil cümlesi olmak suretiyle mahallen merfu haberdir. Peki yuhmilu fiilini burada sondaki nunu düşüren amil nedir? Hemen başına bakmamız lazım. Buradaki len harfi fiilin mansup olmasına sebep olmuştur. Nasb alameti ise sondaki nun harfinin düşmesidir. Çünkü fiil ef'al hamse sigasıdır. Aşağıdaki cümle ise ikinci cümlemiz bir fiil cümlesidir. Neden? Çünkü fiille başlıyor. Leme itibar edilmez çünkü lem harftir. Ancak yukarıdaki cümle et-tullabu merfu isimle başladığı için bir isim cümlesidir. Öğrenciler asla ödevlerini ihmal etmedi cümlesinde ikinci cümlede lem cezm amilidir. Sondaki fiilin sonunu cezmetmiştir. Peki cezm alameti nedir? Sondaki harekenin düşmesidir. Yuhmilu idi, lem yuhmil oldu. Peki kesra nereden geldi? Kesra vasıl dediğimiz sebepten dolayı geçiş için gelen arızi bir harekedir. Lem yuhmil et-tullabu demek caiz olmadığı için geçiş anında lem yuhmilit tullabu deriz. Ancak biz irab ederken aslına göre, aslını dikkate alarak irab ederiz. Yani lem yuhmil olması gerektiği için bu fiil meczumdur. Cezm eden amil lafzı amil olarak lemdir. Cezm alameti ise sondaki sükundur veya da harekenin hasfidir. Lem yuhmil sonu sükunla bitti. Et-tullabu, et-tullab ifadesinin başındaki hemze vasıl hemzesi olduğu için cümle ortasına düşmek zorundadır. Hemzenin harekesini kaldırdığınız zaman hemzenin ilk harfi ta harfindeki dammedir. Ancak ta harfi şeddelidir bu arada. İdgam-ı şemsiye olmak suretiyle. Şeddeli harfin de ilki arkadaşlar sakindir. Kelimeye sakinle başlamanız mümkün değildir. Bir önceki fiilin lem yuhmil fiilinin sonu sakinle bittiği için, ikinci kelimenin de başı sakinle başladığı için iki sakin beraber okunamayacağından dolayı biz lem yuhmil fiilinin sonuna arızi bir kesrayı koymuş olduk. Peki hocalarım, muzari fiil merfu oldu ise bu muzari fiilin merfu alametleri nelerdir? Mansup olduğu zaman nasb alametleri nelerdir? Meczum olduğu zaman cezm alametleri nelerdir? Bunlara gelin hep beraber kulak verelim. Bu konunun bir miktar sarf dersiyle alakalı olduğunu da hemen söylemiş olayım. Değerli arkadaşlar, muzari fiil merfu ise ref alameti dammedir. Ancak bu asli alamettir. Yani asıl olan budur. Fakat muzari fiilin daha farklı sigaları vardır. O sigalarda ref alameti her zaman damme değildir. Daha doğrusu damme yerine geçen başka bir şeydir. Eğer efal hamse sigası ise muzari fiilin ref alameti sondaki nun harfinin sübutudur. Yani nunun varlığıdır. Müfredat-ı hams sigalarında ref alameti damme, yansuru gibi, yekumu gibi, yektesibu gibi, yuhricu gibi, yudahricu gibi. Ancak efal-i hamse sigalarında sonuna nun bitişmektedir. İşte o nun o muzari fiilin ref alameti olur. Kıymetli arkadaşlar, Madem ki böyle bir e, önemli konuyu ele aldık, bunu mutlaka örneğimizle beraber temellendirelim. Ne demiştik? Muzari fiil eğer merfu ise bunu ref eden amil manevi amildir. Yani başına nasbeden veya cezmeden bir amilin olmayışıdır. Üç muzari fiil sigası vardır. Eğer sonuna herhangi bir ref zamiri yani fail zamiri bitişmediyse yansuru, tensuru, ensuru gibi bu sigalara biz müfredat-ı hams deriz. Bunların ref alameti damme, yansuru, nasb alameti fetha, len yansura, cezm alameti sükun, lem yansur olur. Yansurani, tensurani, yansurune, tensurune, tensurine gibi sonuna hareketsiz ref zamiri bitişmiş ve en sonunda da bir nun harfi varsa o hareketsiz ref zamirleri fail olur. Sondaki nun ise onun ref alametidir. Yansurani'de ref alameti nundur. Ancak len yansura nasb alameti nunun düşmesidir. Lem yansura cezm alameti yine nunun düşmesidir kıymetli arkadaşlar. Müfredat-ı hams sigaları mureptir. Efal hamse sigaları mureptir. Ancak muzari fiilin on dört sigasından iki sigası cemi müennes sigalardır. Bunlar yansurna, tensurna, yegumne, tegumne sigaları. Yani birisi cemi gaibe iken diğeri cemi muhataba sigasıdır. E, sondaki nun harfi aslen bir harf değil, o harekeli ref zamiridir. Harekeli ref zamiri bir fiilin sonuna bitiştiği zaman sonunu sükun üzere mebni yapar. Fiil sükun üzere mebni olduğu için başına gelen lem, len gibi nasb ve cezm amilleri onu lafzan nasb edemez, cezmedemez. Bu durumda fiil mahallen mansup veya mahallen meczum olur. Örneğe bakalım. Et-talibatu, kız öğrenciler müpteda, len yuhmilne, asla ihmal etmeyecekler. Veya da lem yuhmilne, ihmal etmediler. Vacibatihinne, ödevlerini ebeden asla. Yuhmilne fiilinin sonunda bir nunu nisve harekeli ref zamiri bulunduğu için fiil sükun üzere mebnidir. Lamel fiil dediğimiz lam harfi onun son harfidir. Onu sakin yapan amil sondaki harekeli ref zamiri dediğimiz yani fail olan nun harfidir. Nun zamiridir daha doğrusu. İşte bu nun zamiri fiili sükun üzere mebni yaptığı için kıymetli arkadaşlar başına gelen len lafzan nasbedemez. Başına gelen lem lafzan cezmedemez. Fiil sükun üzere mebni olup bu lafız bakımından ancak mahallen mansup olur veya len yuhmilne gibi veya lem yuhmilne gibi de mahallen meczum olur deriz. Kıymetli hocalarım, muzari fiilin işte üç sigası olduğunu söylemiştik. Bunlar müfredat-ı hams, sonuna harekeli ref zamirinin veya herhangi bir zamirin ref zamirinin bitişmediği, ister harekeli ister hareketsiz herhangi bir ref zamirinin yani fail makamında olan bir zamirin bitişmediği sigalardır. Bunlar beş siga.
Ef'al-i hamse, bunlar yedi siga. Bunlar da sonuna hareketsiz ref zamirinin bitiştiği sigalardır. Yansuru'daki yansurune sigasında vav, tensurune'de vav, yansurani tensurani sigalarında elif, tensurine sigasında ise ya. Bu fiillerin sonuna bitişmiş olan ve fail makamında mahallen merfu olan hareketsiz ref zamirleridir. Bu fiillerin ref alameti nun, nasb alameti nunun düşmesi, cezm alameti yine nunun düşmesidir. Ancak turuncu bölgede görmüş olduğunuz yansuruna, tensuruna fiillerindeki nun kıymetli arkadaşlar harf değildir. Onlar harekeli ref zamiridir, fiilin failidir, mahallen merfudur. Harekeli ref zamiri fiili muzariye ya da fiili maziye veya emir fiile bitiştiği zaman o fiili sükun üzere mebni yapar. Bundan dolayı bu iki siga mebni olduğu için başına nasb amili bitişse, len gibi, başına lem gibi veya in gibi cezm amili bitişse o fiilin lafzı etkilenmez, mahallen mansup olur, len gibi bir amil varsa. Mahallen meczum olur, in veya lem gibi veya men gibi bir lafzı amil, cezm amili var ise kıymetli hocalarım. Konu bu şekilde özetledikten sonra son olarak gelin şu ayet-i kerimelerin irabını birlikte yapalım. Ve yeteallemûne mâ yadurruhum ve lâ yenfa'uhum. Onlar yani Yahudiler kendilerine zarar veren ve fayda vermeyen şeyleri öğreniyorlar. Yeteallemûne bir muzari fiil. Peki merfu mu? Merfu. Bunu refeden amil nedir? Manevi amil. Yani başında nasbeden veya cezmeden bir amilin olmayışıdır. Vav hareketsiz ref zamiri faildir. Nun ise harf olup ref alametidir. Ma ismi mevsul, mef'ulü bih mahallen mansup. Yadurru fiiliyle yenfa'u fiilinin sonlarının yine merfu olduğunu görmekteyiz. Neden? Hani demiştik ya, dünyanın neresinde olursa olsun bir muzari fiil merfu ise onun ref eden amil mutlaka manevi amildir. Yani başında nasbeden, cezmeden bir amilin olmayışıdır. Yadurru fiilini ref eden amil manevi amil, yenfa'u fiilini ref eden amil yine aynı şekilde manevi amildir. Failleri hüvedir arkadaşlar. İsmi mevsul olan ma'ya döner. Hüm zamirleri ise ref zamiri değil nasb zamiridir. Yani mef'ul bih makamındadır. Sükun üzere mebni mahallen mansuptur. İkinci ayet-i kerimeye bakıyoruz. İnna Allaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Bu ayet-i kerimede iki tane muzari fiil var. Şüphesiz Allah size emanetleri ehline, sahiplerine vermenizi emreder. Ayet-i kerimesinde Allah lafzı innenin ismi ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha muzari fiil cümlesi ise mahallen merfu innenin haberi. Ye'muru fiil. Peki bu fiili refeden amil nedir? Manevi amildir. Başında nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır. Faili hüve innenin ismi olan Allah lafzına döner. Küm muttasıl nasb zamiri sükun üzere mebni mahallen merfudur.
En tueddul emanati ila ehliha ise dikkat ederseniz başında nasb amil olan en harfi var. Nasb alameti bu fiilde sondaki nunun düşmesi, çünkü efal hamse sigasıdır. Ancak en tueddul emanati ila ehliha kısmı en nedeniyle aynı zamanda müevvel mastardır. Müevvel mastarlar kıymetli arkadaşlar asla cümle değildir. Bunlar cümleden dönüşmüş olan mastar anlamlı yapılardır. Bu yapılar daima mahalli irab alırlar. Dolayısıyla bu kısım, yani en tueddul emanat ila ehliha kısmı müevvel mastar olup mahallen mecrurdur. Neden? Çünkü emara fiili ikinci mef'ulünün başında harfi cer b ister. O b'nin hasfedildiğini biliyoruz. Buradaki harfi cer b'nin hasfedilmesini gerektiren ya da caiz kılan unsur ise mastar harfiyle başlamış olmasıdır. En ya da enne gibi. Dolayısıyla en tueddul emanati ila ehliha müevvel mastar kısmı mukadder, mahzuf olmuş bir b harfi cerri ile mahallen mecrurdur. Men kâne yuridul hayâted dünya ve zîneteha. Her kim dünya hayatını ve onun süsünü arzu ederse, murad ederse nüveffi ileyhim. Onlara biz veririz. A'malehum fiha. O dünyada amellerini, yani amellerinin karşılığını veririz. Ve hum, o kimseler, fiha, o dünyada la yubkhasune, asla haklarından eksiltme yapılmaz. Bu ayeti kerimede hemen üç tane muzari fiil olduğunu görelim. Yuridu, nüveffi, bir de yubhasun. Yuridu fiili merfu, yubhasun fiili merfu. Ancak yuridu fiili aynı zamanda müfredat-ı hams sigası, yubhasun fiili ise ef'al-i hamse sigası. İkisini de merfu yapan amil manevi amildir. Yani başında nasbeden ve cezmeden bir amilin olmayışıdır. Ancak bu fiillerden yuridunun ref alameti damme iken, çünkü müfredat-ı hams sigalarından, yubhasun meçhul muzari fiilin merfu alameti sondaki nun harfidir. Çünkü bu müfredat-ı hams değil, ef'al-i hamse sigasıdır. Yuridu fiilinin faili hüvedir, mene döner. Yubhasun fiilinin faili değil, naibi faili vav'dır. Zamir olan, muttasıl zamir olan vav'dır. Mahallen merfudur. Neden mahallen merfu diyorum? Çünkü naibi fail makamında. Neden naibi fail diyorum da fail demiyorum? Çünkü fiil malum değil, meçhul yapıda. Nüveffi fiili kıymetli arkadaşlar, baştaki iki muzari cezmeden men sebebiyle meczumdur. Yani nüveffi fiili baştaki iki muzari cezmeden amil olan men sebebiyle men tarafından meczum yapılmıştır. Amili mendir. Peki cezm alameti nedir? Nüveffi şeklindeki sondaki illet harfinin düşmesidir. Fiilin faili ise kıymetli arkadaşlar vücuben müstetir olan nahnu zamiridir. Biz veririz. Peki şöyle bir soru akla gelebilir. Hocam men madem ki iki muzari cezmediyorsa bunlardan ikincisi nüveffi fiili ise ki bunun cezm alameti sondaki illet harfinin düşmesi dedik. Peki ilk Birinci meczum muzari fiil nerede? Burada kıymetli arkadaşlar kâne fiili mazi bir fiil olduğu için nakıs olsa bile ve mazi fiiller mebni olduğu için lafzan meczum değil mahallen meczumdur. Dolayısıyla men şart isminin veya da men iki muzari fiil cezmeden bu amilin şart fiili kâne mahallen meczum, nüveffi fiili ise lafzan meczum cevap fiilidir. Bundan dolayı kâne mahallen meczum, nüveffi ise lafzan meczumdur. Cezm alameti sondaki let harfinin hasfidir. Peki yuridu fiili menin cezmetme amilinden etkilenir mi? Asla. Neden? Çünkü kıymetli arkadaşlar burada kâne nakıs fiilinin ismi hüvedir. Mene döner. Yuridul hayated dünya cümlesi fiil cümlesi. Yuridu fiil, faili hüve yine mene döner. El hayated dünya hayat kelimesi yuridu fiilinin mef'ulü, ed dünya ise hayatın sıfatı olmak suretiyle yuridul hayated dünya ve zineteha atfıyla birlikte fiil cümlesi olup mahallen mansuptur. Neden? Çünkü bu cümle kıymetli arkadaşlar kâne fiilinin haberi makamındadır. Kıymetli hocalarım, aslında bu derste önemli bir şey yaptık. Belki iki önemli şey yapmış olduk. Birincisi amillerin son kısmını, son bölümünü tamamlamış olduk. Muzari fiili ref eden amili gördük. Ancak ikinci önemli bir başlığı daha ele aldık. Neydi o? Muzari fiildeki ref alametleri ve ref alametlerini söylemiş iken bu defa muzari fiilin nasb alametleri ve cezm alametlerini de zikretmiş olduk. Özellikle konunun ikinci kısmının biraz daha önemli olduğunu, devamlı karşımıza çıkan önemli hususlar olduğunu buradan size hatırlatmak isterim. Amiller toplam altmış maddeydi. Bu dersimizle beraber amilleri tamamlamış olduk. Sizden ricam hem kendimiz ezberleyelim hem de arkadaşlarımızın da ezberlemesine yardımcı olalım. Karşılıklı birbirlerimizi dinlemek suretiyle amilleri tek tek sayıp artık bunu unutmamak suretiyle bir kenara koyalım. Ancak kullanalım. Hem meal dersimizde hem görmüş olduğumuz bir Arapça cümlede veya da hem de okumuş olduğumuz bir hadis-i şerifte öğrendiğimiz, emek verdiğimiz Arapça gramerin ne işe yaradığını yani tatbikatını görelim. Asıl zaten ilmin zevki ve hazzı orada çıkacaktır. Bunu size temin ediyorum. Bundan sonra kıymetli hocalarım artık mamul bölümüne başlayacağız. Mamul bölümünde otuz mamulümüz, amel bölümü yani irab bölümünde ise toplam on maddemiz var. Bunları dersler halinde ayrıntılı olarak alıp Kur'an-ı Kerim'e, hadislere birlikte uygulayacağız. Rabbim muvaffak eylesin. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.